Dedikoducu bir klip yarışması düzenliyormuş.
Ben dedikoducu. Kliplerin içinden en beğendiğimi kendi kanalımda yayınlayacağım.
Ortada bir yarışma varsa kasırga da vardır.
O yarışmaya katılmalıyız.
İyi de nasıl?
Bedeniniz burada ama aklınız burada değil. Okçuluk ciddi iştir. Eğer siz ona her şeyi verirseniz o da kafanızdaki sesleri susturur ve doğru düşünmenizi sağlar.
Hemen gelin okula. Mavi tavukların nerede saklandıklarını buldum.
Gizli yerin bu kadar çabuk patlayacağını hiç düşünmemiştim. Bismillahirrahmanirrahim.
Benim bu çocuklara yardım etmem lazım gelir.
İşte burada da izler bitiyor hocam.
İskender'in koruyucu ailesi olmadığınızı biliyorum Salih Bey.
Çocuğu sizden almak zorundayız derhal.
Baba gitmem. Hiçbir yere gitmem ben.
Tozkoparan İskender, Pazar günü TRT1 ve TRT İzle'de.